Merhabalar, Örgü Kursu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir saç bandı yapımını anlatacağım arkadaşlar. Rengarenk iplerle yapacağımız bu modeli çok beğenecek ve çok seveceksiniz. Bunun için dört nokta iki buçuk milim tığ kullanacağım. İplerim ise Alize'nin Cotton Gold ipi arkadaşlar. Öncelikle hemen başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere birçok videoyu anlatmaya çalışıyorum. Kanalımı ziyaret ederek diğer videolar, videolarımı görebilirsiniz. Bildirimleri açtığınızda ise bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şu şekilde ipimizi tığımıza sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. İlk baştaki zincirimin arasından batarak bir, iki, üç. üç seferde çıktım. bir, iki zincir çektim. Şu araya bakın. Şurası. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane tığıma bu şekilde topladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz seferde çıktım. bir, iki zincir çektim. Bakın şu, şu tepelerdeki ilmeğimden alarak kaydırma yapıyorum. Bakın şuralardaki kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buraya kaydırma yaparak birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Biraz önceki gibi sekiz tane ilmeği tığıma topluyorum.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İkişer ikişer çıkıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yine aynı şekilde kaydırma yaparak bu ilmeklerimizin üstündeki ilmeklerden devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Kaydırma yaparak bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Bakın. Sonrasında kopardığım ipi şöyle ilmek arasından kaydırma yaparak gizliyorum. Bakın. Şimdi diğer rengimiz ile devam ediyorum. Bunun için şöyle başka bir renk aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. İlk baştaki zincirimin batıyorum ve üç seferde çıkıyorum. bir, iki zincir çektim. Araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki zincir çekiyorum. Bu yapmış olduğumuz ilmeğin tam ortasından Kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sonrasında ise bakın biraz önce yapmış olduğumuz kaydırmayı burayı birleştirdikten sonra devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç zincir çektim. Yine buraya batıyorum kaydırma yaparak. bir, iki zincir çektim. <clears throat> Tığımın üzerine aldım. Aynı işlemi buraya yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki zincir çekiyorum. Kaydırmalarımı yapıyorum. Aşağıya kadar yine. Biraz önce ne yapmıştık? üç tane zincir çekip dibine batmıştık. Bu sefer bir, iki, üç zincir yapıyorum. Buradaki ilmeğimin buradan değil şöyle arkadan tığımı geçiriyorum arkadaşlar. Pardon, şu şekilde. Ve bakın geçirdikten sonra bu yuvadan alıyorum ipimi. Önce buradan kaydırıyorum. Sonra ise yine buradan kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip koparıyorum. Bakın. Sonrasında ipimizi yine arkadan şöyle ilmek aralarından geçirerek kaydırma yaparak fazlalığı alıyorum.
Bu şekilde birleştirmemiz devam edecek. Bir, iki tane yaptım ben. Toplamda saç bandı için diğer renkleri de kullanacağım. Farklı farklı renkler kullanacağım. Her sırada farklı renk kullanarak devam edeceğim. Ee, toplamda ben on beş, on altı, on yedi sıra, on altı sıra ördüm. on yedi sıra ördüm pardon. Şimdi siz diğer sıraları da örün. Ee, tabii elinizde kullandığınız ipin kalınlığına göre de değişebilir. Ee, belli boyuta gelene kadar, sizin için ideal olan boyuta gelene kadar diğer sıralarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde e, sıralarımı tamamladım. Gördüğünüz gibi e, kaç tane örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra örmüşüm. on yedinci sırayı sizlerle birlikte yapıp birleştirme yapacağım. <clears throat> Sizler dilerseniz bu iki uca e, sık iğne yapıp e, bağlamak için ip yapabilirsiniz. E, ama ben şöyle tekrar göstereyim. Direkt saç bandı gibi yapacağım için yine aynı işlemi yapıyoruz. <clears throat> bir, iki, üç, dört. İlk baştaki ilmeğimle bir, iki, üçte çıkıyorum. iki zincir çektim. sekiz tane dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine aldım. Aynı şekilde kaydırmalarımı yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağım.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum. Buradan da şöyle kaydırmamı yapacağım. Pardon, şu uçtan. bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi buraya bir aynı şekilde sekiz tane dolduruyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Kaydırmalarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şimdi ee, şöyle burla mı birleştiriyorduk biz? Pardon, yanlış yeri birleştirmişim. Bir saniye, hemen düzeltiyorum. Şimdi e, birleştirdiğimiz yeri e, bu taraftaki uçtaki ilmeğimin şu sivri kısmındaki ilmek tepesinden alıyorum. Şu boşluğa batıyorum arkadaşlar, bakın. Buradan ipimi çıkarıp kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sonrasında ise şöyle ipimi alıyorum. Bakın. Bir, iki zincir çekiyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çıkıyorum bunları. Bunları çıktıktan sonra arkadaşlar şuradan kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın şuradan birleştirdim. Sonrasında yine şu tepelerdeki bakın tepe kısımlarımız vardı ya, yine onlardan kaydırmamı sıra sonuna kadar yapıyorum. Burayı dediğim gibi zincir çekerek her iki tarafta da bağlama usulü yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi burada e, birleştirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet. Burada yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şu kısımdaki ilmeğimin tepesinden her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Ben ilmeği biraz sıkı tutmuşum. Şöyle siz sıkı tutmayın arkadaşlar. Şuradan yine alıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Buradan da kaydırarak bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Kopardıktan sonra şu şekilde kaydırıyorum. Fazlalık olanları gizleme işlemi yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bandanamız, rengarenk bandanamız hazır oluştu arkadaşlar. Buraya da iki tane aynı renk gelmiş. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Hiç ipinizi koparmadan. Ama böyle de çok güzel oldu. Şöyle bakın. Şu ara kısımlara inci de koyabilirsiniz. Şuralara. Onu iğne yardımıyla da dikebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.